Merhaba hanımlar. Hepinize selamlıyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü konumuz Wayuu örnek yerleştirme. Bu konuda da çok sorular alıyoruz. Hani şablonlardaki ilmekler bir mi çift mi olarak diye. Arkadaşlar şimdi ben tabanımız bitti diyelim. Genelde Wayuu'da tabanlar 23 sırada son bulur. Ama siz 20 sıraya geldiğinizde tabanınızın lütfen bir ilmeklerini sayın. Bu ya 300'dür ya 310'dur. 320'yi geçmemesi gerekiyor zaten. Geçtiği zaman çok büyük hantal bir çanta olur. Güzel olmaz. Ki bu bile büyük bir çantadır. Yani bu çanta da büyük bir çantadır. İlmeklerimizi saydık. 20. sırada. Ondan sonra bir sıra gidiyoruz düz. Genelde örneğe geçişte illaki böyle 1, 2, 3 sıra bir düzlük vardır. Bakarsınız modelinize göre bir sıra olabilir, 3 sıra olabilir. 20'den sonra 20'den sonraki sırayı hiç arttırmadan örüyoruz. Sonra da örüyoruz. Örneğimizi koymayacaksak. Ondan sonra hangi modeli seçtik? Mesela benim bu tabanımın üzeri bu model. Bu modelde bu ilmekleri sayıyoruz. Arkadaşlar genelde bu şablonlarda burada tek ilmek gösterir. Bak burada 1, 2, 3, 4 ilmektir. Ama bir ilmeği her zaman 2 olarak ele alın. Tek asla sonuç vermiyor. Yani burada boncuklarla dizilen bir şey zaten. Tablo. Niye? Bizim vayularımızda ilmekler çok incedir. Fakat boyu uzundur. Onun için bir ilmeği her zaman 2 ilmek olarak sayacağız. Burada bakın 1, 2, 3, 4 var. Ben 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8'e başlamışım. Hep bir ilmek iki ilmektir. Bunu unutmayınız. Bazı şablonlarda çok ender, çok ender. Uzundur onlar. Atıyorum bak gösteriyorum böyle. Böyle uzunlarda bunları tek olarak alırsınız ele. Burada 2'dir 2, tamam. Ondan sonra 1 1 çıkıyordur ama bunda da çok ince ip kullanmanız gerekir. Ki örnekler çok olsun diye. Bu desen dahi iki ilmekle kullanılabilir. Ama bu uzunlarda tek ilmek olarak ele alınıyor. Ama çok enderdir böyle şablonlar. Mesela bak bu kedi.
Bundan da soru alıyorum. Bu şablonumuzun, desenimizin her ilmeği çifttir. 2 gri, 2 beyaz, 2 gri, 2 beyaz. Gördünüz bak burada gözde 1, 2, 3, 3 tane mavi vardır ama bu 6 olarak kullanacaksınız siz. 1, 2, 3 siyahtır, bunu 6 kullanacaksınız. Yani unutmayacağımız konu, eğer kareler bu, burada daha büyüğünü göstereyim. İstiyorsanız böyle küçük bilgisayarda çıkarttırabilirsiniz. İstiyorsanız böyle büyük. Burada bak büyükten göstereyim ben size. Burada karedir. Ama bizim Wayuu'da ilmekler uzundur. Eğer bunu birebir aynı böyle bir, bir, bir kullanırsanız küçücük kolye şeyi kadar minnak bir resim çıkar ortaya. İstiyorsanız böyle büyük de yaptırabilirsiniz. Bak burada 3, bu 6, bu tektir, çift. Burada yani bu gördüğümüz beyaz. 2 ilmek. Arkadaşlar şimdi yine taban yerleştirmeye gelelim. Aman gövde yerleştirmeye. İşte bitti. Biz 300, 320 ilmek. Benim bu 320 ilmek çıktı. Saydım ben. 300. Burada da örneğimizi sayıyoruz. Şimdi örneği nasıl baz alıyoruz? Zaten buradan yarıdan vermiş. Bir de bunun şu ilmeğini alarak sayıyoruz burada kaç ilmeğimiz var. Ben yazmışım bunu kaç ilmek olduğunu burada. 56 ilmek etmiş bu. Ondan sonra araları var. Toplamda 64 ilmek. Bir örnek burada 64 ilmek. Çiftliyoruz tabi. Çift yapınca 64 ilmek ediyor. 64 ilmeği 320'ye bölüyorum. Böldüm. Telefon, hepimizin telefonlarında zaten hesap makinesi de var. Bölüyorum. Çantama benim 5 örnek düşüyor. Yani bundan 1, 2, 3, 4, 5. 5 örnekte bu çanta bitecek. Ben baktım şimdi yani eşit olmuyor. 5 tane tamam sıraya bir desen ama bu sıraya bir desen. Bu sıraya desenlerde çok sorun yoktur. 5 de koyabilirsiniz. Ama ben 5 kullanmak istemedim. Çünkü 2 önde görünsün örneğin, 2 arkada görünsün. Birer tane de saplar hizasına gelsin örnek diye. Ben bundan 10'ar ilmek, şimdi örneğimiz 64'tü. Ben 10'ar ilmek eksilterek 5 örnekte 6. Yine Wayuu'lar genelde matematikseldir. Tekrar böldüm. Hani ilmek başı kaç düştü benim? 54. 10 ilmek eksilterek yani her örnekten 64'tü. Ben 54 olarak yerleştirdim modelimi. Ve gördüğünüz gibi 6 örnek koydum. 3, 4, 5, 6.
İlk sırada işte bu 20. 20 bitti. 21, 22, 23'te ben örneğimi koymaya başladım. İlk sırayı çarpar, böler, yani örneğimizin sayısını alırsak, ilmek sayımıza, çantadaki ilmek sayısına bölersek kaç örnek düştüğünü hemen yazıyoruz buraya. Ondan sonra yerlerine birer toplu iğne koyarak, hani sapıtmayalım ya da sayarak, artık hani herkesin çalışma sistemi farklıdır. Belirledik mi? Ondan sonra artık çantamız bitene kadar asla ne eksiltme ne azalma. <coughs> 320 ilmekse 320 ilmekte çanta biter. Zaten üst sayılar genelde yeterlidir. Sayacaksınız. İdeal bir çantanın boyutu 55 sıradır. Ama 60'a da çıkabilirsiniz. Ama 60'ı geçemezsiniz. Çok büyük olur. Ama ideal, ne bileyim, hoş duran sıra sayısı 55'tir. Ama 60'a kadar da yolu var. Artık bunlar kişisel tercihlerinize bağlıdır. Burada zaten bu modelin üzerinde düzler vardır ki bunu birkaç ördüğünüzde bu pratikleri kazanıyorsunuz. Hani örneği nerede kesebilirim, nerede bitirebilirim. Çünkü genelde örnekleri bu ağızlarında şey açıyoruz, bağcık delikleri. Oralarda örneğe denk getirmemeye çalışırsak çok hoş, çok güzel durur. Bu bir sıraya örnekti arkadaşlar. Bu çantamızın bütün etrafı örnek olacak bir desen. Bir de serpme desen. Çantamıza serpme desen koymak istiyoruz. Bu deseni de isteyen arkadaşlar, ben ancak buldum ve örüyorum şimdi şablonumdan. Bu örneği almak isteyenler mobil uygulamamız var. El İşi Hobi Dünyası. Bunların linkleri de zaten benim YouTube'da açıklamalar bölümünde hem Instagram'ım hem El İşi Hobi Dünyası ücretsiz uygulamamızın adresleri orada vardır. İstediğiniz şablonları, modelleri uygulamamdan alabilirsiniz. Kendiniz de modeller atabilirsiniz. Ne örüyorsanız illa bu Wayuu üzerine değil. El işi geniş. Her şeyi atabiliriz yani. Bu da bir serpme desen. Bunun gibi atıyorum, bunları koymak istemiyorum. Ben sadece gülleri koymak istiyorum. Yine sayacaksınız. Her ilmek 2'dir. Hele bakın bu kare. Her ilmek çift olarak sayıyoruz kaç ilmeğimiz var diye. Sayarız. Saydık mı çantamızı da sayarız. Bakın bu çantam 320 ilmekti. İp sayısına göre değişiyor. Bunda daha fazla olduğu için içinde renk. Sepetime bakıyorum kaç renkmiş bu. 3, 6, 7 renk.
Aslında 8 renk falan da ben bir tanesini koymadım. Kahverengiyi koymadığım için. Ne oluyor? İçinde ip fazlalığı olunca biraz ilmeklerimiz daha büyüyor. Daha aheste olduğu için bu çantam daha, bu 320 ilmekse bu 300 ilmekten oluşmuş. Ne yaptım ben bu aheste? Sayıyoruz. Güllerimiz kaç tane çıkmış? Zaten 10, 20, 30, 40. Bu da var. 50. Bu şablon zaten 50. Bir örneğin aldığı yandan 50. Bunu çifte düşündüğü zaman 100. 100 bu tarafa koyduk. Çantamızı ikiye bölüyoruz. Ortayı belirliyoruz. 100 bir tarafa koyduk örneğimizin. 100 de bir tarafa koyduk. 200'ü zaten örneklere çıktık. Kaldı geriye 100 ilmek. 50 bu tarafta, 50 bu tarafta düz. Zaten bu taraflara saplar gelecek. Serpme örneği koymak arkadaşlar çok kolay. Sırada kolay. Sırada zaten ilk etapta koyduk mu bitene kadar aynı gidiyor. Bunda da ilk önemli olan ilk sıramızı sayarak örneğimizi koymak. Aynen dediğim gibi bunda da 20'den sonra hiç arttırma yapmıyoruz ama çok eksiğiniz vardır. Örneğe denk gelmiyordur. Ben bunda örnek ilavesi yaptığımda 10-12 kadar ilmeğim açık çıktı. Ne yaptım ben örneği koyarken 6 örnek arasına birer tane, birer tane, birer tane paylaştırarak o açığımı kapattım. Sizler de aynen öyle yapabilirsiniz. O 10 ilmek, 15 ilmek o açığı kapatırken hiçbir sorun yapmaz. Bir de tabandan, bu daha çok ördüğüm için bundan göstereyim. Tabanı arkadaşlar hiç 20 sıradan sonra arttırma yapmayacağız ya. Bunu hani ben bu tabanı böyle döndüreyim, işte bu içindeki ipi çekiştireyim de bu, hayır asla. Arttırmayı bıraktığınız an 20 sıradan sonra arttırmayı bıraktığınız an çanta zaten böyle 1-2 sıra ördüğünüzde hop kendiliğinden döner. Aynen bu şekli alır. Ama çok bu az az iplerden örerken bu 4 renk. 4 renkli örerken çok sorun yaratmıyor ama çok renkli ördüğümüz çantalarda örerken bunları biz örerken arkadaşlar tabii bunu hep böyle düzenli düzenli olsun diye çekiştiriyoruz ya. Çekiştirdiğimiz için bazen böyle arada yani yarıya örerken böyle yarıya geldiğinizde bir bakarsınız. Bir hafif böyle toplanma gibi olur. Elinizle hafif şöyle yaparak ilmeklerimizi şöyle hafif hafif yaparak düzeltip Ondan sonra devam ediyoruz. Sıramız şurada bitiyor. Ha, unuttunuz arada bakmayı. Büzüşmüştür o. Yani ilmekleri asla birbiri üzerine denk getirmemeye çalışın ve çantanın örgüsü, dokusu hiç hoş durmaz, bağırsak gibi durur. Böyle düzgün durması önemli. Onun için arada elinizde böyle yaptığınız zaman bu içten giden ipler kendini düzeltir. Çantanız böyle çok güzel durur. Asla içindeki ipleri çekiştirerek yuvarlaklık vermeye çalışmayın. O zaman bu ilmekler çok üst üste biner ve çanta hoş olmayacak bir şekilde biter ve güzel durmaz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben bedene örnek koymayı anlattım. Yardımcı olmaya çalıştım. Şimdi bir siparişim var. Taban çanta, hani yuvarlak o mavi çanta vardı orada, ondan bir siparişim var. Onun üzerinde şu anda çalışıyorum. Hani daha düzenli, daha düzgün sizlere anlatabilmek için. İnşallah eğer onda bir anlatmanın yolunu bulabilirsem tekrar tabana değinmek istiyorum. Taban yerleştirmeyi. Hani onda da örnekler nasıl koyulur? Bedende çok sorun yoktur örnekleri oturturken ama hakikaten taban biraz zor. Bir taban üzerine ben bayağı bir durmak istiyorum. Ay, şu anda çalışmam onun üzerine. Şu anda elimdeki işimle alakalı. Arkadaşlar sorularınızı, yorumlarınızı bekliyorum. Ben ona göre videolarımı çekiyorum. Hepinize kolay gelsin. Ben de emek veriyorum bunlara. İnanın videolar için çalışıyorum. Hem siparişlerimi yapıyorum ama o arada da sizlere çalışıyorum. Yani abone olmayı unutmayın. Uygulamamdan faydalanın ve sizler de yaptığınız el işlerini oraya atmanızı istiyorum. Yorumlarınızı bekliyorum, beğenilerinizi bekliyorum. Güzel yorumlarınız için hepinize çok teşekkürler ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Kolay gelsin.